Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda aslında dünyaca ünlü tasarımlar yapıyor desem yeridir. Ben de hemen bugün burada tanıştım ama Ceylan Hanım'ı dinlediğimde gerçekten çok keyifli bir öyküsü var. Onu birlikte de dinleyeceğiz neler yaptığına dair. Hem birazcık tasarımlar konuşacağız, hem biraz mimari konuşacağız, hem yurt dışında bakalım mimarlık nasıl, Türkiye'de nasıl biraz karşılaştırırız birlikte. Ceylan Ateş konuğumuz, kendisi hem mimar hem designer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sertan Bey.
Nasılsınız Ceylan Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizleri sormalı.
Çok teşekkür ederim. Yorduk sizleri buraya kadar ama keyifli bir sohbet bizi bekliyor.
Estağfurullah.
Ee, şimdi hem mimarlığı konuşacağız sizinle hem e, tasarımları konuşacağız ama ondan önce sizin nasıl başladı bu serüveniniz, onu dinlemek isterim sizden.
Evet, e, ben e, Almanya'da doğdum, büyüdüm ve orada lisansımı gördüm, yüksek lisansımı Mimarlık Fakültesinde. E, Tasarım kendiliğinden oluşan bir şey oldu. Aslında ben klasik e, mimarlıkla okudum, başladım ve e, ticarete de çok erken atıldım. Direkt üniversiteden sonra biraz çalışıp da. sekiz yıldır da yaklaşık serbest meslekteyim. Kendi ofisim var, e, merkezde Stuttgart'ın şu an için. Em, ve o aşamada e, klasik çalışırken birden e, müşterim sandalyesi kırıldı ofisimde. Em, dedim ya dedim bu kadar koskocaman fabrika, çünkü fabrikanın kendisini tanıyorum, sandalyemi aldığım yere gidip fabrikasını da gördüm. Çünkü ben şey bir insanımdır, hani ruhuna inanan bir insanım, hani her şeyin bir ruhu vardır diye düşünüyorum. Ve orada da e, dedim iddiaya girdim ya dedim koskocaman fabrika nasıl sandalyesini kırılır? Bir de böyle şey kaynak bir sandalyeydi. Ve bir iddiaya girdim. Bu sefer ben de çalışmaya başladım mobilya sektörüne, tasarım çalışmalarıma. E, birden baktım acayip bir yankı yaptı, ödüller gelmeye başladı. E, tasarımcı olarak, markalı tasarımcı olaraktan öyle markamı kurdum. iki bin on yediden beri markamı kurdum. E, ayrıca tasarımlar, butik çalışmalar yapıyorum. Şu an sürüme geçeceğim. E, çocuk mobilyasıyla ilgili. İşte öyle bir e, akışı oldu aslında hayatın. Çok klasik başlamışken hayat beni bir yere götürdü.
Hı hı.
Bir nişe götürdü. Sonra e, müşteriye hizmet odaklı çalışırken proje bazına odaklandım derken e, mobilyada da aslında butik sandalyeler yapıyordum. En zor da zaten sandalye aslında. Hayat beni çocuk mobilyasına götürdü ve sürüme götürüyor.
Hı.
Derken internasyonel global e, ödüller gelmeye başladı. Şu an bayağı bir yoğun ödüller geldi, yıllar topladım falan.
Bana motivasyon oldu bunların hepsi.
Değil mi?
Beni yönlendirdi aslında her şey.
Tebrik ederim ben de ödülleriniz için.
Sağ olun. Teşekkür.
Mobilya dalında mıydı ödüller yoksa mimar?
İki dalda da.
İki dalda da.
Hem mimarlık tasarım dalında hem de em, mobilya dalında.
Hı hı. Mimarlık olarak nasıl faaliyetler yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Em, Güney Almanya'da genellikle e, a- alıp e, öd- şey yapıyorum, tasarlıyorum e, üretim projeleri.
Hı hı.
Yani arsa alıyorum veyahut da bir bina alıyorum, onu değerlendiriyorum, tasar, tasarım yapıyorum, projeyi tasarım yapıyorum, kendi marka değerimi katıyorum projelerime ve onu müteahhite satıyoruz. Yani müteahhite, investöre artık kim e, uygun görüyorsa, alıyorsa, kendisi için projelendiriyorsa. Yani ben planları çıkarıyorum kağıt üzerine, proje üzerine, ruhsat alıyorum.
Hı hı.
İnşaata da girmiyorum yani. İnşaatta o kendileri yapıyor.
İnşaatla uğraşmayayım. Ben düz tasarlayayım.
Aynen, aynen. Hı hı.
Peki nasıl e, Almanya'da e, inşaat, Türkiye'de mesela çok e, en öndeki sektörlerden biridir inşaat. E, yani işte atıyorum bir numara değilse bile iki numara olabilir.
Hı hı.
E, sektör bazında ekonomide çok e, lokomotif sektörlerden biridir.
Hmm, evet.
Almanya'da nasıl inşaat, mimarlık?
Aynı. Aynı. Yani o da çok önden giden bir e, daldır.
Hı hı.
Mimarlık, e, emlak konusu Türkiye gibi aslında. Tabii ki farklı dallar da çok güçlü ama en güçlü dallardan birisi zaten inşaat, müteahhitlik, mimarlık, e, emlakçılık. O dar, dallar her zaman ihtiyaç çünkü. Yani nerede ihtiyaç varsa o gerekli bir şeydir.
Evet.
Mesela tıp da çok ihtiyaçtır, hukuk da ihtiyaçtır. Çünkü insanlar birlikte yaşaması için bir e, kanun gerekli. Toplum beraber yaşayabilsin diye. E, sağlıklı olalım diye tıp lazım. Çünkü biz fonksiyon mekanizma olmamız gerek. Yani sürekli sağlıklı kalıp da kendimize dikkat etmemiz gerek ki devamı gelsin her şeyin.
Hı hı.
E, mimarlık da gerek çünkü bir çatımız olacak, e, bir yuvamız olacak. Çünkü biliyorsunuz hayat, iklim var, yağmur var, şu var.
Evet.
Bunlar genel ihtiyaçlar ve o yüzden bu dallar her zaman ihtiyaç ve her zaman önden giden e, dallar olacaktır ve bu sadece Almanya, Türkiye için değil, genel global bir şekilde olacak dallar.
Peki, e, şunu sormak isterim şimdi aldığınız ödüllerden mütevellit. E, şimdi birçok tabii tasarımcı, mimar var. Ama ödül aldıran size o fark, o sebep ne- neydi sizce? Kendinizde böyle analiz ettiğinizde evet hak ettim çünkü bu yüzden.
Hı hı.
Nedir o çünkü bu yüzdenin devamı?
Evet. Tabii ki çok güzel mimarlarımız var, çok güzel tasarımcılarımız var, çok başarılı insanlarımız var, çok şükür. Her yerde çok şükür. Ee, beni e, böyle farklı kılan bir şeyimiz var. O da benim e, Avrupalı da olmam. Yani ben e, tabii ki oryantal kafasıyım. Tabii ki kalbim oryante çarpıyor. Ama e, kendim de Avrupalıyım.
Hı hı.
Yani bu iki e, farklılığı barındıran bir kişiliğe sahibim.
Tasarımlara yansıyor tabii.
Her konuda yansıyor. Tabii ki bu benim kişiliğim çünkü. Ve ben çok doğal bir insanımdır.
Hı hı.
Yani ben buyumdur ve terazi de burcuyum. Yani ben güzelliği de severim. Yani çok şükürler olsun. Yani birkaç faktörler birleşti. Yani yıldızlar birleşti.
Hı hı.
Birkaç konular birleşti. Ve ben kendimce doğru yolda hissediyorum kendimi. Hislerime de güvenen bir insanımdır.
Harika.
Ee, ve bu, bu konudan dolayı hem Avrupa beğeniyor hem Türkiye, bizim Orient Arap ülkelerimiz de çok şükür bizim bütün Orient ülkeler, sadece Arap ülke değil, sadece Türkiye ülke değil, bizim bizim bölümler beğeniyor ve Avrupa'da beğeniyor. Çünkü ikisini barındıran bir ortak noktayım diye düşünüyorum.
Evet. Peki e, çok fazla seyahat ettiğinizi söylediniz ve İstanbul'a çok sık geldiğinizi söylediniz programdan önce bana.
Evet, evet,
E, peki şunu sorsam size. E, şimdi tasarım yaptığınız için muhakkak e, bir şekilde ilham e, alıyorsunuzdur. Yani siz fark etmeden de o çizginize yansıyordur.
evet,
Bu kadar çok sık seyahat eden biri olarak sizce hangi ülkenin o e, çizgisi yansıyor?
evet.
Sizin çizimlerinize, projelerinize, tasarımlarınıza?
Hı hı. Emm, aslında emm, her yerde bir ilham alıyorsunuz. Her yerde bir şey kapıyorsunuz. Bir his, bir emo- emotion, yani bir duygu, bir ruh katıyorsunuz kendinize.
Duygu.
Ama beni gerçek anlamında etkileyen her zaman doğa. Yani gerçekten o an ben bir şehre girersem, gelirsem illaki binaları beni, bana ilham vermiyor. Binalar değil. Bana ilham veren şey o şehrin nabızı, o şehrin ruhu. Çünkü o ruhu kapıyorsunuz siz. Saint-Tropez'e gittiğinizde orada size o bir otel ilham vermiyor. Saint-Tropez'in genel hali size bir ilham veriyor. İstanbul'a geliyorsunuz. İstanbul'da yok o tower size ilham vermiyor. İstanbul metropolizmini, o, o hareketi size bir ilham veriyor.
Hem de o camileri, kiliseleri, tarihi dokusunu.
Her şeysi, tarihi ruhlar, geçmişimi hiçbir zaman unutmayacağız. Her zaman için geçmiş bizi bugüne getiren ve ilerimizi götüren andır. O her zaman mevcut olan bir şeydir. Ne olursa olsun. Ve o tarihler, o ruhlar, o taşlar konuşabilse ama siz o hayal gücünüzle onu hissetmeye çalışıyorsunuz. Bu taşla neler yaşamış acaba? O an o his size geliyor. Sanki bir enerjetik bir bağlantı kuruyorsunuz ve orada bir şey patlıyor, bir emosyon patlıyor ve o onu beraber kapıyorsunuz o gittiğiniz şehirde. Ve o size aslında ilham veriyor. Doğa ilham veriyor.
Hı hı.
Ve bunlardan ben yola çıkıyorum her zaman.
Harika. Peki bir soru daha sormak isterim şimdi. E, uluslararası alanlarda ödüllü bir e, tasarımcı olduğunuz için İstanbul'da e, bir yapıya ödül vermek isteseydiniz hangi yapıya ödül vermek isterdiniz?
Ya İstanbul e, genel güzel. İstanbul o kadar e, müthiş bir şehir ki gerçekten bana çok mutluluk veriyor. Ben İstanbul'u çok seviyorum. Çünkü İstanbul'da ben çok şey öğrendim. Yani İstanbul'un hakkını yememek gerek hiçbir zaman. Bence dünyanın kalbi belki İstanbul.
Değil mi?
Gerçekten e, nereye gidersem gideyim illa ki geleceğim İstanbul'a. Eee, tabii ki Almanya'nın sakinliğine alışkın bir insanım. Ben orayı terk edemem. Almanya benim için bir ev, bir şey oldu yani bir yurt oldu. Eee, ama İstanbul'da böyle bir binaya bir şey ödül veremem. Genel şehire ödül veriyorum ben.
Öyle mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Hem bu kadar değil mi kalabalık olup hem bu kadar böyle denizi, doğası, ormanı bir arada olan ve bu kadar çok iklimi yaşayabileceğiniz çok az şehir var dünyada.
Hı hı. Evet, evet.
O diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. <clears throat> Zaten tek bir şehir İstanbul, Alman şey Avrupa'yı ve Asya'yı bağlandıran yani.
Evet, çok büyük anlamları var.
Başka hiçbir ülkede öyle bir şey yok. Aynen.
Ee, peki bundan sonra şimdi e, anlattığınız üzere bebek mobilyaları ile ilgili bir seri üretime başlayacaksınız.
Evet. Hı hı.
Başka alanlarda var mı devam eden projeleriniz ya da başlatmak istediğiniz, hedeflediğiniz?
Hı hı. Mobilya sektöründe benim e, göze aldığım proje sadece çocuk mobilyası üretmek.
Hı hı.
Artık sırf onu yapmak istiyorum. E, niş, o nişten gitmek istiyorum. E, mimarlık konusunda da devam konutlar, ofisler, projeler, orada fark etmez hani benim için. E, sadece ama projelendirmek adına inşaata tekrardan dediğim gibi girmiyorum. E, bu daldan ilerlemek istiyorum devamıyla.
Yani keyifli bir şekilde işin keyifli tarafında <laughs> olayım ben, zor tarafında.
Evet.
O yüzden biraz da e, sanırım e, sanatçı bir ruhunuz var.
Evet, onu öldürmemek istiyorum.
Çizdikçe değil mi? Tasarladıkça mı? Nasıl oluyor?
Onu tasarladıkça yaşatıyorum.
Nasıl besliyorsunuz o ruhu?
Tasarımlarımla besliyorum ben. Ee, inşaata girsem ki girdim yani ben inşaatı da biliyorum. İnşaat yapıyorum da kendime bir şeyler ufaktan.
Şantiyede de bulundum.
Biliyorum onu ama benim ruhumu öldürüyor. On böyle çünkü farklı bir dünya. Orada olma, orada kendimi değiştirmem lazım gibi hissediyorum. Çünkü insanlara farklı e, davranmam gerek hissediyorum bazen. Bir şeyleri elde etmek için ben de o yapıya sahip değilim. Ben ruhumu kasmak istemiyorum. Sakinlikle ilerlemek istiyorum. Ve o yüzden benim için çünkü elle bir şey yapmak insana kalbinden geçen bir şey. Çünkü eliniz kalbinizde böyle çok yakın bağlantı, temasta olduğu için sevgiyle yapıyorsunuz o işi.
Evet.
İnşaat öyle değil çünkü ben kendim tutup da tuğlaları dikemem. <laughs> Yani denemek isterim ama yapamam yani. O yüzden e, bana o şey vermiyor, o ilham vermiyor istediğim gibi. Tabii gördüğünüzde eserinizde o başka bir mutluluk da. Ama o süreç hoş bir süreç değil bana göre.
Hı hı.
Herkes kendine göre bir e, niş bulması gerek. Ben de orada mutluluk alamadım açıkçası. Denedim, alamadım. E, kendimi kassam yaparım, yapıyorum, yaparım ama Eee, istemiyorum orasıyla ilgili fazla temasta olmak, o konuyla ilgili.
Anladım. Mobilyada e, da aynı mı peki? Mobilyada da atölyede ya da fabrikada çok vakit geçirmeyi sevmiyorsunuz gibi geldi bana şimdi.
Yok, onu o farklı yine.
<laughs> O farklı mı?
O yine farklı. Ben mesela atölyelerde beraber çalışmışlığım oldu o süreçlerde. Bir tasarımı çıkardığım süreçte önce kafamda, hayalimde, ondan sonra çizimde, ondan sonra atölyede birlikte çıkarıyorum. Benle birlikte mesela bir şeyler yapmışlığım oldu. Çünkü malzemeyi tanımak adına sevdim, yaptım.
Hı hı.
Malzemeyi hissetmek, tanımak, gerçek doğru mu kullandım mı bu malzemeyi diye bir girişime giriyorum. O farklı bir dünya. Çünkü orada bir birebir temastasınız. Ürün çünkü küçük. Beraber bir temastasınız. Belki orada bir ilham alıp bir hamle veriyorsunuz ürettiğiniz şeye. O hamle belki bambaşka bir görüntü sağlıyor o projede, o mobilyada. Orada farklı görüyorum. Ben birbirini bağlaştırmıyorum iki işi de. Ben o konuda çok şeyim, hani çok e, ayırabiliyorum. O konuda belki Almanlara da yakın olabilirim diye <laughs> düşünüyorum.
<laughs> Tam onu söyleyecektim. Alman mühendisliğinin titizliği var.
Orada orada şey değilim. Evet evet orada biraz şeyimdir. Hani ayırt ediyorum ben. Çok şey davranmıyorum.
Hı.
Bizim kültürümüzdeki gibi böyle. Orada birazcık daha disiplinliyim galiba.
Peki e, motivasyonunuzu nasıl sağlıyorsunuz? Şimdi hani şarkı sözü yazanlara, şiir yazanlara derler ya ilham ne zaman geliyor, o zaman mı yazıyorsunuz?
Evet.
Neyle beslenir ruhunuz? Ne yaparsınız genel anlamda? Hobileriniz var mı mesela?
Hı hı. Ya benim hobim e, tabii ki seyahat etmek. E, kendimle birebir olmak. Hani kendim e, rahat olmam gerek kafamda. E, orada ilham alıyorum. Ama insanlar da bana ilham veriyor. Sevgi, aşk, sevgi e, bana ilham veriyor. Çünkü her şeyin temeli sevgidir mesela. Sevgi aşktır.
Hı hı.
E, sadece bana bir insan değil, bir, bir ortam da sevgi katabiliyor. Bir, bir ortama da aşık olabiliyorsunuz mesela. İlla ki bir insana değil. Mesela bir yerde bulunduğunuz o kadar güzeldir ki, göze o kadar güzel gelir ki o ortam. Aşık olursunuz o ortama, o odaya, o sandalyeye, ne bileyim o ağaca. Orada bir aşk hissi geliyor içinize birden. Orada ilham alıyorum ve enerjim oluyor benim mesela öyleki anlar.
Doğada çok vakit geçiriyor musunuz?
Ee, zaman zaman geçiriyorum vakit doğada. Sürekli değil ama çiçekleri çok severim mesela. Kendime muhakkak haftada bir defa güzel bir çiçek alırım. Doğal, hani gerçek bir çiçek alırım yani.
Hı hı. Tasarımlarda yer verir misiniz çiçeklere?
Veriyorum, verdim.
<laughs> En sevdiğiniz çiçek?
<laughs>
<laughs> Onu da soralım hemen.
Valla beyaz gül.
Belki yollamak isteyenler olur.
<laughs> Beyaz gül çok seviyorum.
<laughs> Beyaz gül. Ama bizde beyaz gül ayrılık getirir derler mesela.
Evet. Ben hiç öyle bir şey bir şey bağlandırmıyorum.
<laughs> Değil mi? Onun kendi has bir öyküsü var.
Serbest, siyah kediymiş, yok sarı gülmüş, yok kırmızı gülmüş.
<laughs>
Onlar benim için hiç önemli yok aslında açıkçası.
Evet, harika. Peki son olarak e, sizden şunu almak isterim gençler için. Çok böyle mimarlıkla ilgili düşünen tasarımcı gençler olabilir. Onlara ne önerirsiniz kariyerlerinde? Nasıl başarılı olabilirler? Başarının sırrı nedir?
Evet. Ya insan her zaman e, kendini dinlemesi gerek diye düşünüyorum. Yok anne baba dedi diye mimarlık oku, çocuğum avukat ol, çocuğum mimar ol diye değil. E, insan kendisini dinlemesi gerek. Keyif alıyor musunuz o işte? E, çünkü önüm, önemli bir şey insan işini seçmesi. Ömür boyu gideceğimiz bir yol yıllarca. E, kendilerini dinlesinler, keyif alıyorlar mı, almıyorlar mı diye. Ve her zaman şu başarı birden gelmeyen bir şeydir. Ben bunu duydum ve kendim de yaşadım. Bu bir süreçtir ve illaki her zaman başarılı hedef olmasına da gerek yok. Belki sadece bir altın bileziğini taktın mı bir kızımız, o bir başarıdır aslında belki de. Birisi için de belki international ödüllü mimar olmak bir başarıdır. Yani başarı anne olmaktır birisi için. Birisi için başarı ailesine güzel bir e, gelir sağlamak. Yani herkes için başarı başka bir faktördür. Önemli olan sadece yaptığınız şeyle mutlu olmanız, huzurlu olmanız ve her zaman denge içinde yaşamanız. O çok önemli bence.
Evet, kesinlikle katılıyorum ben de. Çok doğru söylediniz. Çok keyifli bir sohbetti Ceylan Hanım.
Çok sağ olun Sertan Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılarınızın, ödüllerinizin devamını dilerim.
Sağ olun. Çok sağ olun hepimize.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten işte hepimizin başarı kıstası başka oluyor ama en önemlisi de bir hedef koymak, bir şey koymak, mutlu olabileceğimiz şeyi bulmak ve onu hayatımız boyunca yapmak belki de. Kendinize çok dikkat edin. Ceylan Hanım'la birlikteydik. Çok keyifliydi. Sonraki programlarda tekrar görüşmek üzere.